Bismillahirrahmanirrahim. Rüyada acımasızlık görmek, merhametsizlik, zulüm ve kalp katılığı ile ilgili bir rüyadır. İmam Nablusi'ye göre acımasızlık, insanın nefsiyle mücadelesinin ve vicdanının yansımasıdır. Bu rüyanın birkaç anlamı vardır. Birincisi, hayatında acımasız bir duruma, bir kişiye ya da bir olaya maruz kaldığını gösterir. Belki bir haksızlığa uğradın, belki zalim biri sana zarar verdi. Bu rüya o acının bilinçaltına işlediğini gösterir. İkincisi, eğer sen acımasızlık yapıyorsan bu vicdanın seni uyardığı bir rüyadır. Belki birine kötü davrandın, belki bir hakkını yendi, belki merhametsiz oldun. Bu rüya kendine gel ve dön diyor. Eğer acımasızlığa şahit olduysan etrafındaki zulmün, haksızlığın döndüğünü ve senin sesini çıkarmadığını gösterir. Sessiz kalma. Çünkü zulme seyirci olmak da günahtır. Eğer acımasızlıktan kurtulduysan, birileri seni koruduysa bu Allah'ın seni gözettiğini ve yalnız olmadığını işarettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki merhamet edenlere Rahman merhamet eder. Yerdeki mahlukata merhamet edin ki gökteki de size merhamet etsin. Bu hadis bize gösterir ki merhamet Allah'ın en sevdiği sıfattır ve acımasızlık ise en çirkin halidir. Sonuç olarak rüyada acımasızlık görmek kalp katılığını ve merhametin önemini işaret eder. Rüyanı yorumlara yaz. Kanala abone ol. Birlikte yorumlayalım. Selamünaleyküm.